Hadi geç.
Açık sabret. Hemen boynunu atlayacak değil ya.
Sana göre hava hoş ana. Sen ne de olsa Menekşe'nin hakkından gelsin diye getirdin Elvan'ı. Hem bu arada benim de biraz hakkımdan gelecek belli ki.
Onu kız kovarken düşünceydin. Acık şükret, bir şeyler yoluna giriyor.
Oğlun ne de olsa sana çifter çifter torunlarını veriyor. Sen şükret ana. Ama belki hayatta bir gün bana şükredecek bir sebep verir.
Ben bu çakma gelinin saçını başını yolarım da hala. Sor bebeğe bir şey olursa benden bilirler, ondan elleşmiyorum. Emma az kaldı. Açacağım o bayramlık ağzımı.
Kız senin o bayramlık ağzını.
Elvan abla.
Abam. Ay kız dur dur, sanki on yıllık gurbetten döndüm ha. Bir dur.
Kız döndün mü? Hak etme. Hak etme. Ablam, ablam.
Ee, neler oluyor bitiyor anlatın bakayım. Niye yoluyorsunuz benim entrik eltimin saçını?
Kan kusturdu bana kan. O cadı anasını odama yerleştirdi, ben Halis Efe'yle kalıyorum.
Değil mi?
He, azıcık önce de banyo yapacakmış, kokmuş, kıyafetlerini dolaptan çıkaram diye beni ünledi.
Banyo mu yapıyor? Tam şu an mı?
He, tam şu an. Neden ki?
Kız Elvan, senin bir göz kalk gidem diyor. Öteki göz otur aşağı diyor. Ne oluyor kız?
Ana kız, yürü.
Kim kapattı sıcak suyu? Ateş attım samana, bak dumana, dumana. Dır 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 dır. Senin zalim anneni ben getirdim imana. Aa, Elticiğim, ben geldim diye başından aşağı soğuk sular mı döküldü? Kımıldan, kımıldan, kımıldanıver. Ah şöyle nazlım da kımıldanıver. Kımıldan, kımıldan, kımıldanıver. Ah helal gözlüm de kımıldanıver.